Hadi Mira, geç kalmayalım, mağazaya gidelim.
<laughs> Tamam. <gasps> Vay canına. <laughs> Benim gözlüğümden. Hmm, siyah gözlük de varmış. Ama pembe en güzeli. <laughs>
<laughs> Kıyafetler burada Mira. Baksana çok güzeller.
Hmm. Ay yağmurluk. Bu da neymiş böyle? <gasps> Bu bir kostüm. Kanatları var ve kuyruğu da. Sevcan, bunu alalım mı?
Bakayım. Hmm, unicorn kostümü. E, Miracığım çok güzelmiş ama biz şimdi kostüm almaya gelmedik. Sana tulum almaya geldik. Unuttun mu?
Hmm, haklısın. Şöyle asalım. Bakalım tişört. Hmm, burada da varmış pembe, güzelmiş. <gasps>
Bu da ne? Bu da çok güzelmiş.
Ha? Sevcan, tulumu buldum. Hop.
Hmm, bakayım. Ay çok güzelmiş Mira. Üstündeki tulumun paçaları uzun ve kumaşı kalın. Bunun paçaları kısa ve kumaşı da incecik. Yaz için uygun. İçine bir de tişört alalım mı?
Olur. Şu, şu papağanlıyı beğenmiştim.
Tamam o zaman. Al bakalım ikisini de dene. Kabin arkada. Bakalım nasıl olacak.
Açalım. Düğmelerini de kapatayım. Hmm.
Mira, hazır mısın?
Geliyorum. İşte geldim. Nasıl olmuş Sevcan?
Çok güzel olmuş. Kollarının altını zorluyor mu Mira, sıkıştırıyor mu?
Ee, yok. Rahat hareket ettirebiliyorum.
Tamam. Paçaları da sıkmıyor değil mi bacaklarını?
Ee,
O zaman alalım mı, ne dersin?
<laughs> Yaşasın. Alalım. Ben de çok beğendim. O zaman ben üstümü çıkartayım.
Dur Miracığım, hava çok sıcak oldu. Diğer tulumla terlersin. Kasada etiketi üstünde okuturuz.
Tamam.
Senin tulumunu unutmayalım. <laughs> Siz de Mira'nın kıyafetini beğendiniz mi? Görüşürüz.